Aynı zamanda senin dediğin gibi pek çok otoriter, popülist lider bu e, koronanın yarattığı krizi bahane ederek elinde çok daha fazla güç toplamaya çalıştı. Yani bunun bir sürü örneği var. Mesela Macaristan Başbakanı Viktor Orban'a Macaristan Parlamentosu sınırsız OHAL yetkileri verdi. Ya da Filipinler ki orada da biliyorsun bir popülist lider başta. Duterte de aynı şekilde sınırsız OHAL yetkileri elde etti. Yani demokrasinin pek çok kriterine baktığımızda bu koronavirüsün tetiklediği krizle birlikte o demokratik aşınmayı görüyorsunuz. İnsan haklarında yani devlet Devletin o pek çok aygıtı artık yani bireysel özgürlüklerin alanının çok kısıtlandığını görüyorsun. Devletler çok daha fazla güç edindi, güç çok daha fazla merkezileşti. Mesela pek çok ülkede hükümete karşı protestolar olamıyor artık ve Rusya'da mesela bundan geçen hafta bahsettik. İşte nasıl rejimin tek tek bireyleri koronavirüsle mücadele kapsamında daha evvel geçirdiği bir yasayı ki insanlar tepki göstermişti bu yüz tanıma teknolojisi İnsanlar daha evvel buna tepki gösterirken bugün kullanıyoruz ya bunu koronavirüsle mücadele çerçevesinde ve insanların çatı çıkmıyor. Dolayısıyla böyle bir gerçekten otoriter rejimlerin daha otoriterleşti, otoriterleştiği, popülistleştiği vesaire bir durum söz konusu şu anda.